Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Dress to Impress oynayacağız. Fakat bu defa korku haritası gelmiş oyuna. Yanımızda Roblox'un kralı, Roblox kralı var. Hoş geldin kralım.
Hoş bulduk bro. Bugün ama çok tatlı, çok güzel bir kız oldum. Nasılım abi?
Ya öyle deyince bir garip oldu ya. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Dress to Impress'te en güzel karakteri yapmaya çalışıyoruz. İstiyorsanız karakterinizi kız bir modacı yapabiliyorsunuz. İstiyorsanız erkek yapabiliyorsunuz. Ben erkek yaptım da bu ne biçim tip ya Kaan abi.
Bro benimki hayalimdeki kız. Nasıl?
Oha. Benim de hayalimde böyle bir kız var.
Hayır, bu benim hayalim.
Oğlum bu Blackpink'teki şeye benziyor.
<laughs> He.
Blackpink'teki Anna'ya benziyor. Hiç bilmiyor değil mi? <laughs> Evet biliyorum arkadaşlar hepsinin adını.
<laughs>
Sayabilirim istiyorsanız buradan. Ne Jessica vardı. Abi hiçbirini sayamıyor değil mi? <laughs> Gel.
Tamam neyse hadi hadi.
Gel burada. Oğlum boş odaya girek. Gel buraya. Şurada.
Neredesin lan? Ha.
Şimdi bu korku haritasıymış. Bak nasıl oynanacağını bilmiyorum. İlk kez deniyorum ben de. Arkadaşlar bilenler varsa yardımcı olsun. Lütfen kanalımıza abone olur musunuz ve like atar mısın ya? Abone ol, like atar mısın?
Atarım.
Sen atıyorsun biliyorum.
Atarım.
Arkadaşlar bak izleyen kardeşlerimize söylüyorum. 3'ten geriye sayıyorum. 3, 2, 1 atın. Attınız mı? Çok hızlı atıldı galiba. Bir daha yavaş sayayım bir de. 3, 2, 1. Bom. Bence çok güzel.
Heyo, attılar.
Bence çok güzel atıldı. Kaan abi bu biliyorsun yabancı ülkede şu anda Cadılar Bayramı var. Halloween. Halloween olduğu için oradaki her şey çok korkunçlu morkunçlu kıyafetler giyiyorlar.
Evet.
Biz de bugün abi şey yapacağız. Bir Luna gece karanlığında bul diyor. Bebekli ev. Bebeklik evi ne ya? Bu yamuk yumuk çevirmiş yine benim çevirici.
Lana'nın diyor çocukluktaki evini bul diyor.
Teşekkür.
Ama karanlık olmadan önce.
Oğlum oldu.
Lana'nın çocukluk evini nereden bilelim biz, karanlık olmadan önce nasıl bulalım?
Gel gel ben bulacağım Lana'nın şeyini. Lana. Şurada bir...
Oğlum bir şey yok mu ya tabela mabela ya?
He var, ben bulmuyorum.
Hızlı koşma çok iyi ama.
Hızlı koşmayı... Oğlum bu arada oyunu güzel yapmışlar. Bu adamlar arkadaşlar bence Roblox'a biraz el atsınlar.
Vallahi geliştirsinler Roblox'u.
Bir sesler geliyor lan.
Bir şeyler yürüyor ama anlamadım.
Bir çıpır çıpır gerçekten bir ses duyuyor gibiyim.
Ben siz nereye? Sağ mı sol mu?
Abi bir şey söyleyeceğim. Çok az süre kaldı. Hızlı olmazsak öpecekler bizi. Bence hızlı olalım.
Ne olacak ki? Ölecek miyiz?
Oğlum ne bileyim bir dakika süre var.
Burası mı?
Bak gitmiş adam çoktan ya.
Lana'nın evi.
Lana'nın evini arıyoruz Lana'nın. Sen oradan ben buradan. Kim bulursa o yaşar en azından.
Oğlum hayır ayrılmayacağım.
Hemen.
Seninle birlikte oynayacağım.
Allah Allah.
Bir sesler var lan ormanda.
Ormanda ses iyice karışması yaşıyorum Kaan abicim şu anda. Aa.
Oğlum ben oraya gitmem. Vurur diye bir ses geliyor.
Oğuz olsun gel.
La öleceğiz gideceğiz, manyak mısın? Ayrıldım be abi.
Ya ev buradaysa.
Oğlum.
Tamam tamam ben bakıyorum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu arada ağacın tepesinde de yaratık olabilir.
16 saniye kaldı, ne olacak?
Bence öleceğiz. Sence?
Bilmiyorum. Lana'nın evini bulamadık bir türlü.
Ben bir ışık bulur gibiyim mi?
Buldum.
Yalan söyleme.
Vallahi buldum, öldüm.
Ya nasıl öldüm ben?
Lobiye dön dedim.
Ya gözünü seveyim abi, mantık bu olmaması lazım arkadaşım ya. Ya niye öldük ki biz? Ben orayı tam olarak anlamadım ya. Oğlum süre doldu diye ölmek nedir?
Şimdi bulacağız. Lana'nın evini bulacağız. Bu sefer daha çok kişi geldi. Buluruz inşallah.
He, bak bu defa orduyla geldik. Lana'nın evini bulamazsak artık bulamayız. Yapacak bir şey yok.
Hızlı bir şekilde dağılıp aramamız lazım.
Aynen, bence bir kişi bulsa bulur. Ben bu tarafa doğru arayacağım. Arkadaşlar Lana'nın bebeklikteki evini arıyoruz şu anda. Lana kim onu da ben bilmiyorum. Sen Lana değilsin değil mi? Roblox kralı.
Yok bro, ben Lana değilim ya.
Eminsin.
Evet abi, eminim değilim. Olsam bilirim.
2 dakika süremiz var. Şimdi 2 dakika içerisinde Lana'nın evini bulamazsak yuh yani bize 2 dakikada çok uzun süre. Arkadaş biraz uzun yürüme mesafesi buldum. Karanlık bir yerden gidiyorum. Arada bir korkutma sesleri çıkıyor ama sıkıntı yok.
Lana'nın evi zaten bildiğin şey olsan çok güzel böyle. Anlaşılıyor direkt.
Ben şu an bir yerden yardırıyorum. Umarım doğrudur. Ne kadar çok yoruldun karakter, höf höf diye ses yapıp duruyorsun. Hayır hayır, biriyle karşılaştık. Bu kim ya? Biriyle daha karşılaştık.
Bayağı korkunç olmuş ha.
Oğlum korkunç da bir dakika süremiz kaldı ya.
Bir kişinin bulması yetmiyor mu?
Yok bilmiyorum ki. Şu an galiba bir kişi de bulamadı.
Oğlum bulmanın yöntemi var mı acaba ya?
Harita varmış değil mi? Biz bilmiyormuşuz.
Oha. Bence olay bu, biliyor musun? Zorluk işte seviyesi.
40 dakika süre 40 saniye süre kaldı. 40 dakika kalsın keşke.
40 dakikaya bulursun zaten.
40 dakikayı ben buranın haritasını çıkartırım. Arkadaş nerede bu ya ev? Ben niye yoldan gidip duruyorsam? Ay, buldum evi.
Gir.
Uzak kalıyor.
Ben de buldum, yine yetişemeyeceğim galiba. Ya 10 saniye kaldı, yetişir miyim?
Ah, vallahi buldum ya.
Ben girdim.
Han kanal buldu diyor ya.
Bak sen buldun diyor. Sen buldun, helal olsun.
Oh.
In due time,
Oğlum. Sen ne abi çevirilir? Ben anlamıyorum yabancı dil.
me anymore.
Bu kadar çeviri yapabilir miyim bilmiyorum.
I took it.
Salla gitsin <laughs> falan diyormuş.
Bakayım bir. <laughs> Dur bir dakika, bakayım okuyayım.
For who knows how long.
I wonder if I'll ever be free again.
Arkadaşlar uzun zaman önce anası babası ayrılmış bu evden.
And I'm no longer well.
Öyle diyor.
Evet, çok uzun süredir buraya gelmemişiz abi.
Gelmemişler, terk etmişler arkadaşlar.
A few essential items I do own. I wish someone could help me retrieve them.
Ve anladığımız kadarıyla buradan ayrılırken de çok mutlu olmamış.
I still need to pack my teddy bear, camera, journal, nail file, creepy skills book, and palette.
Bak benim diyor tatlı ayıcımı çantaya koymam gerekiyor diyor. Kamerası varmış, ondan sonra ojeleri.
Could you help me find them and bring them back to me, please? Just be careful. If they find you,
Vay be. Seni bulacağım diyor.
good luck.
Canın yanmaz inşallah diyor. Ayıcıyla vedalaşıyor arkadaşlar.
Yok, onlar seni bulursa canını acıtır diyor. İyi şanslar diyor. Kim bizi bulursa lan?
Oğlum ayıcı için demedim ya. Biz ayıcık mıyız acaba oyunda?
Lana'yı çıkartacak eşyaları bul diyor.
Tamam.
Ve eşyaları gösterdi. Aa, evin içinde yaratıklar var.
Oğlum. O yaratık mı lan?
Bak.
Ben biri o karakter zannettim. Bu ne lan? Kelo lan. Uyan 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 uyan.
Oğlum yaratık var.
Siren kafanın birleşik hali. Yapışık ikizler canavarı. Arkadaş bu nasıl bir şey? Yapışık ikizler canavarı.
Yapışık ikizler canavar diye bir şey yok. Öyle canavar olmaz.
Bence olur. Oğlum evin içine kimse giremiyor.
Girdik, biz içerideyiz.
Bir dakika.
Mavi anahtar. Var mı anahtarın?
Hayır. Alt katta da sarıyla pembe anahtar var. Oğlum bildiğim burası şey gibi. Piggy gibi. O bence yaratık tek atıyor, haberin olsun.
Vallahi mı diyorsun?
Bence tek atıyor. Aha bir anahtar buldum.
Aa, Lena'yı buldum.
Sarı anahtarı buldum. Vallahi sarı anahtarı buldum. Beni bir koruyun.
Aa, çok iyi olur açarsan.
Açtım ilk yeri.
Lana şu an eşyalarını getirmiş bro.
Aga tuvaleti açtık. Ne işe yaradı?
Bavulun içine doldurmamız lazım. Tuvaleti açtıysan başka bir şey bulacağız şimdi burada.
Tuvalette burada bir şey...
Aa, burada, burada.
Ne var? Çöp mü?
Hayır.
Tam aldıysan sıkıntı yok.
Bak. Biri aldı bizden birisi. Yukarıdaki şeye koyacaksın onu. Bak çantaya.
Çantaya. Aha.
O zaman bir şey verecek Lana büyük ihtimal. Diye düşündüm.
Bakayım.
Çantaya koy.
Koy oraya lan. Koy lan şuraya.
Koy lan.
Lan depozito.
Uzun sürüyor. Ha, koydu.
Aa Allah'a şükür.
Şimdi ne olacak?
Şimdi başka eşyaları arayacağız.
Aa, burada bir eşya. Aa, pembe anahtarı buldum Oğuz.
Süpersin.
Bayağı gizliyorlarmış abi odalara.
Alt katta.
Altta mı pembe?
Evet evet altta.
Tamam.
Arkadaşlar mavi anahtar da çıkabilir pembe odadan. Açtın mı?
Olsan bayağı gizli yerlere koyuyorlar. Dikkat edeceğim böyle bir şeyin arkasına falan. Aa, bak yukarıda.
Al onu. Resim şeysi.
Resim şeysini koyacağım da brocum sen anahtarı bulman lazım.
Anahtar bu odada olmak zorunda değil yalnız. Öyle de bir kural var.
Değil, her yerde olabilir. Ben Lana'nın çantasına koyayım abi bunu.
Lan!
Koydum.
Lan burada.
Anahtar bulan var mı? Aa, garaj açıldı diyor.
Hangi garaj? Ben şey anlıyorum şimdi.
Bilmiyorum.
Aa, şurada bir yer daha var. Oğlum eşyaları, aldığınız eşyaları arkadaşlar yerine koyun. Bir abimin bulduğu bir de benim bulduğum eşyalar koyuluyor ya.
Vallahi.
Hepimize alma hakkı verseydi ya oyun. Niye böyle saçma bir şey yapmışsa? Herhalde yapan kişiler kimse trollemez falan diye düşünüyor.
Buldun mu başka bir şey? Evet, trolleyebilirler abi. Koymayabilirler. Şu an 3 tane item koyuldu.
Evet, ayıcık da bulunmuş. Süper. O nasıl bir merdivene çıkış ya? Balık gibi.
Aa, kamera. Kamerayı da buldular.
Oğlum güzel. İki tane kaldı.
İkisi aynı gibi değil mi olsa?
Hangisi hangisi? Evet, ikisi de. Kağıt ve defter galiba.
Resimler.
Garip bir şeyler. Oradan çıksan da bir işe yaramıyor ya.
Öyle mi? Tamam.
Yani ya da ben yapamıyorum. İkisinden biri. Şimdi evde bir tane açılmamış kapımız var arkadaşlar. O kapıyı açarsak bir şeyler olacak. Ne olacağını emin olamıyorum fakat. Orada yaratık var.
Peki nasıl açacağız? Aa, ben bir yere düştüm.
Nasıl?
Kırmızı anahtar istiyor. Gel bak burası.
Şaka diyorsun.
Bak.
Oha.
Var mı kırmızı anahtar?
Yok. Deneyelim yine de.
Deneyelim. Yokmuş.
Yok olduğunu görmüş olduk. Arıyor olabilirler mi kırmızı anahtarı sahip kişi?
<laughs> Bilmiyorum bro.
Ben bir tanecik anahtar buldum şu ana kadar. Onunla da zaten şeyi açtım.
Kaç kapı kaldı anahtarla?
Maviyi de açmışlar galiba. Mavi odaya bir baksana bro.
Mavi oda. Bakayım.
Aka bu kadar gizlemenize gerek yoktu ya. Biz bizeyiz hocam.
Ben buldum. Yeşil renk anahtar buldum.
Güzel ama yeşil nerede hiçbir fikrim yok.
Nerede bro?
Ay, yaratığın sesi çok rahatsız edici ya.
Olsan yeşil nerede?
Şu an mavi odaya gireceğim bir. Mavi oda neredeydi lan mavi oda, üst katı?
Mavi oda üst katta da bir şey yok. Aa, yeşil olsan çatı arası bak.
Tamam. Orayı aç abi. Evet, açıyor arkadaşlar. Şu anda Roblox kralı açtı. Teşekkürler kralımız.
<laughs> Ha, burada.
Oğlum. Aha buldum. Sen mi aldın ben almışım.
Ne renk?
Bir renk değil bu kitap.
Ne buldun? Anahtar.
Ben şunu yerleştiriyorum. Ablacım al şunu. Son bir tane ürün. O da kırmızının içinde arkadaşlar. Anahtarı bulmalıyız.
Kırmızı anahtar nerede acaba?
Oğlum yaratık burada zannettim ya. Şimdi
Valla bizimkiler hiçbir işe yaramadı. Hep biz çözdük.
evet, çoğunu biz çözdük arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Üst katta olabilir mi tavan arasında kırmızı anahtar?
Bayağı baktım ama göremedim Oğuz.
Ben bir gözden arayacağım şöyle.
Arkadaşlar yok. Büyük ihtimalle çok belirgin bir yerlerdedir ya o.
Sadece kırmızı anahtar.
Ben bir bakayım, belki biri açmıştır. Yok.
Sanmıyorum.
Ben şu abladan şüpheliyim. Abla gelsene, bir kırmızı anahtar sendeyse şurayı bir aç be. Hadi be. Sende mi lan?
Bulmuş mu?
Yok, açmaya çalışıyor gibi itip itip duruyorlar, bir şey çıkmıyor.
Abi kırmızıyı bulamadık. Abi gitti. Bir tane de kaybediyoruz şu an.
Allah'tan şu anlık bir süre yok. Devam edebiliriz bakmaya. Yaratık öldürene kadar devam. Nerede, nerede, nerede? Ya şu çatı arasında acaba parkur yapmamızı mı istiyor diye düşünüyorum da yapsak ne olacak onu anla.
Denesene be. Bakayım neresi var?
Yok ki bir yer işte, ondan dolayı hani
Yok zaten yapılmıyor ya.
yapılmıyor aynen. Oraya kadar çıkmana izin veriyor, sonrası yok. Haritada geriye gidiliyor mu?
Bence gitmeyeceksin. Bu evleri kontrol edeceğiz.
Allah Allah. Abi bari ekstra bir giriş daha yapaydınız da oradan girseydik ya.
Vallahi bulamadım Oğuz ben.
Ben de arıyorum şu anda.
Hep bir şeylerin arkasına bak abi. Onları arkaya koyuyorlardı.
Ben birinin üstündedir diye biraz endişeliyim açıkçası.
Öyle bir ihtimal de söz konusu.
Bak şurada bir tane çocuk kalmış ya, onda olabilir mi acaba? Yaratık bug'a girmiş orada.
Nasıl anlayacağız?
Bilmiyorum ki işte. Çıkamıyordur belki oradan bug'a girdiği için. Oğlum nereye koydunuz lan anahtarı?
Aa öldürdü yaratık beni.
Hayır ya.
Yarım canım gitti. Tamam tamam.
Ha, harekete geçti, tamam güzel.
En azından çıkardık oradan. Kardeş anahtarın var mı?
Abi bir süre olması lazım, ondan sonra atması lazım.
Red key where is it diyeyim. Belki görmüşlerdir.
Yaratık düştü.
La oğlum. Bir tanecik kırmızı anahtar bulamıyoruz diye bölüm geçilmiyor kardeşim.
Buldum. Tencerenin içindeymiş baştan beri.
Oha Kaan, helal olsun.
Bunun içindeymiş. Ah. Oğlum ben çok iyiyim ya.
Gel gel buradan buraya gel. Arkadaşlar şu anda abim bulmasa, Roblox kralı bulmasa kalacağız ha şurada adam, helal olsun. Ne yaptın lan, çocuğu dövüp mü aldın sonra tencerenin içinde diye uyduruyorsun.
Eyvallah. Bilmiyorum, tencerenin içinden çıktı.
Son bir tane kaldı.
Son eşya. Nerede? Aa, burada.
Onu da ben mi bul? Öyle diyorsun değil mi?
Burada.
Al.
Kitapmış. Gel verelim.
Evet, son eşyamızı veriyoruz ve devam edecek hikaye. Evet, Lana'nın hikayesinde ne olacak merak ediyordum zaten. Abi buradan yukarı gel.
Tamam.
Koştur koştur koştur.
Koşturuyorum.
Koştur gel gel gel.
Koşuyorum. Lena! Al.
Lana'ya yok şeye ver. Heh.
It's time now.
Evet.
I wonder if I'll be safe there.
Vay be. Zaman geldi diyor arkadaşlar.
Follow me.
Gidiyor galiba.
You'll see soon enough.
Oğlum babası da çok güzelmiş ya.
Here in my past.
Babası da çok
<laughs>
Into my
güzelmiş derken.
Babası ya, yakışıklı adam.
future. Only then will he begin to understand.
Ha. <laughs>
Çantayı aldı gidiyor.
Vay be.
Vay be. Ulan ilk hikaye bu muydu be?
Bu muydu yani?
Ne oluyor oğlum? Hapse düşmüş gibi bu ne böyle?
Aynen 1 2 3 diye saymış günler boyu. Ah, bitti mi?
Ne oldu? Biri bitti mi?
Bitti mi?
Ha, bitti. Part 2'ye geçecek.
Aa, vay.
Evet arkadaşlar, Dress to Impress'in harika hikayesine hep birlikte baktık. Ben bir şey söyleyeceğim. Bence güzel olmuş abi. Sen ne diyorsun?
Bence de direkt bu arada Part 2'ye attı, fark ettin mi hikayeyi?
Evet ama onu da başka bir bölümde çekeceğiz. Söylemek istediğin bir şey var mı brocum?
Ben arkadaşlarımızdan bol bol like istiyorum. Bol bol like gelirse Part 2'den devam ederiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Roblox kralının kanalına da abone olup videoların altına Han kanaldan geldik yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.